Evet arkadaşlar, ben FerNo.
Ben de Mayı.
Bugün arkadaşlar saçma sapan bir oyun oynuyoruz. Nedeni bilmiyorum ama oynaya, oynayasım var. Oynayacak gibi güzel bir oyun. Ama nedenini bir...
Arkadaşlar. Arkadaşlar abone olun ha. Olmayanı e, bize...
Oh my god.
Aa, oh my god harbi.
Beni götümden şişlediler.
Ben
Hadi lan. Kazandık. Pardon arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar böyle bir şey küfür edersek, yanlışlıkla ağzımda kaçarsa lütfen özür dileriz şimdiden. O Mali, ha Mali sen buradaymışsın. Mali arkaya bakmak istemezsin.
ne var?
Bak.
Anlamıyoruz. Yapma.
Yapma çaresizlik. Arkadaşlar ben buna yaş sınırı koyayım kanka Mali. Çok uzun olmasın, on dakika olsun yeter. Sonra yükleyene kadar canımız çıkar. Arkaya bir tane şarkı koymamıza gerek yok. Veya böyle sesi az gelen bir tane şarkı koyarız. Mali.
Oy anam, adam bana kafa at.
Küfür etme. Değil mi?
Arkadaşlar özür dileriz.
Ağzına sıçayım. Böyle ağzına sıçayım gibi hafif laflar neyse de. Anneye küfür yok. Anneler kutsaldır Mali.
Annenle sonra
Yener ki annem seni.
yener beni. Ben oynamasını bilmiyorum ki.
Oğlum adamlar da saat dokuz kırk dört. Ağzına sıçayım. Adam bana headshot attı. <laughs> Adam bana güneşten vurdu. Oha. Hadi ben, hadi bak ben olacağım. Olamadım.
Birazdan ben olacağım. Sen bekle.
<laughs> Ne yapıyor oğlum?
Adamlar şu an gece.
Adam güneş fırlatıyor. Mali neredesin?
Düştüm.
Bak gelip gidip de kanka gelip gidip de beni vurmasın.
Ama ölmedim.
İttir. İttirin. Evet. Ölsünler. Mali nereye gidiyorsun Mali? Ben düştüm.
Nereye düştün?
O adam Fred'e fırlatıyor. Adam. Ha ha.
Seviyeli piç.
Anneye babaya küfür yok değil mi Mali?
Evet arkadaşım.
Yoksa ne yapıyordum seni ben videodan sonra?
Dövüyorsun ya.
Sen de küfür etme o zaman dımdık. Adam Fred.
Şaka arkadaşlar, Ege beni döv.
Ben seni dövemem. Bir, bir kırk cüce.
bir altmış oros.
Ha, ha bir altmış olsun, ben de bir yetmişim. Oğlum İngilizler.
O zaman bamyası büyük olan kazanır.
Benim babam daha büyük. On, on altı.
on beş.
Koymuşum.
Kalkınca yirmi.
Aynen. Ben de Ronaldo'nun öz oğluyum.
<laughs>
Şaka yapmıyorum bu arada, on altı. Buradakiler her...
Utku'nunki acaba
Ya beş, beş ya beş. Büyük ihtimalle beş.
veya eksi bir.
İçine göçmüş. Oğlum iki maç nasıl altı dakika sürebiliyor? Neyse de dört maç yap.
İnşallah ben
Mali bak tam adam yapacakken zıpla.
ya
Tüt tüt türürürü tüt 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 türürürü tüt tüt. Ha, birisi gitti, birisi durdu burada. Hadi. Var mı ikinci? Hadi bakayım. İkinci de burada. Birisi üzerime atladı. Birisi daha öldü. İttirin ittirin. Vur evet. Evet vur. Yardım ediyor bize hadi. Hadi hadi ittirin.
Kanka ben hala en üstteyim oğlum. Buralar yıkılana kadar.
Ben en alttayım.
Ama ben biraz arkaya gideyim. Kaç çocuk şerefsiz.
Kanka burada adam teker teker avlıyor bizi.
O sizin ihtimaliniz. Hayır. Kule kazandı ve ölmedim.
Onu da ben kazandırdım.
Of babasın bizim için. Oha fasulye bize şey atıyor şimdi.
Fasulye? Ha bin.
Adamın adı fasulye amına.
Şaka yapıyorsun.
Sen şakosun abi.
Yok kanka ben Jinx'im. <laughs> Mali Allah
Ölüm pozisyonuma bak amına koyayım.
küfretme işte değil mi?
Arkadaşlar ben küfür etmedim.
Küfredersen ne olacağını biliyorsun.
Bilmiyorum.
Gösteririm. Oha, oha, twerk atıyorum.
Abo Ege'den.
Twerk atıyorum, hayır hayır, bu ona on sekiz yaş üstü.
Ovi.
İnşallah, inşallah çok inşallah bu kanal çok büyüyecek ve dünyanın en büyük kanalı olacak.
Hoppa Enes Batur musun ya?
<laughs> Evet lan. Enes Batur'un belki kardeşiyim, sana söylemiyorum.
Tut.
Nereden biliyorsun?
Enes. O zaman niye senin soyadın Sungur Tekin değil?
Oğlum babam babamız aldattı annemizi, şey yaptı, başka birisiyle evlendi.
Anası ki.
Daha doğrusu babamız babam bana Mali yaşıyorum.
Ne?
Mali. Mali adam ağzımızı burnumuzu kırıyor.
Ben de Ege nereye düştüm? Düşme Ege'm düşme. Ara sokaklara düş ama. İttir. Ya Allah ya Bismillah. İttir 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 baba ittir. İttirin babacığım ittirin.
Eh Mali ağzı.
İttir Ege ittir ittir.
Aşağı düşüyorum. Aşağı atlamayın, ölürsünüz. Adam oraya bir fırlattı mı? Allah'a ekber, öldünüz arkadaşlar.
Ben yanlışlıkla öldüm.
Ben de aşağı düştüm.
Ben de düştüm.
Ben ölmedim ama.
Ölmedim, ayaktayım ayakta. Ellerim ayaklarım. Ayakta parmaklarım.
Uyuyoruz arkadaş. Oğlum bir sonraki maçta son olsun. Sesin tam gitmem. İnşallah sesin tam gidiyor. Arkadan gelmiyordur sesin.
Okey.
Abi büyük ihtimalle arkadan geliyor ama neyse. Kanka bütün Brawl Stars videolarını sileceğim artık, ismim Egro T R olmadığı için, FerNo olduğu için.
Arka Ege, o zaman bize şunu açıklar mısın? FerNo nereden geliyor?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Anlıyorum.
Onu söyleyemiyoruz henüz. Henüz söyleyemiyoruz. Daha büyük...
Henüz söyleyemiyoruz ama sen bir yirmi bir yaşına gel. E, ondan sonra takipçilerin de seninle büyüyecek ya. O zaman söyle kanka nereden geldiğini, tamam mı? Ben biliyorum.
<laughs> Sen sana en, en başında söyledim zaten. Bence çoğu tahmin etmiştir ama büyük yaştaki izleyiciler. Oğlum benim kırk kırk bir yaşlarında izleyicilerim var.
Arkadaşlar yani... Dur söyleyeyim mi kanka? Dur söyleyeyim mi? Arkadaşlar sarı site. Pardon, turuncu site oluyor.
Malum site. Kanka ben bunu ben bunu on beş yaş üstü diye not ekleyeyim de.
Turuncu site. Bilmem.
Yaş sınırı da koyayım, on beş yaşın altı izlemesin bu videoyu, çok küfrettik. Turuncusu muncusu falan.
Turuncu site hayranları bir yazsın arkadaşlar.
Hayır, üç, üç artı bir yazsın. üç bir.
Üç artı bir daire yazsın arkadaşlar. Sayımızı bilelim.
Daire ne alaka?
Kanka sus, çaktırma. Tüm sırrı bozuyorsun.
Böyle sırrın.
Hisseder, kimler o hisseder.
Arkadaşlar iPhone telefon Pro Max'te oynuyorum dermişim. Göt bir elimize don alamıyoruz.
Allah'ım inşallah destur olurum. Amin ya Rabbim.
Ben olacağım bak, ben olacağım. Ya kanka olmadan bu videoyu bitirmeyeceğim.
Bok oldu.
Uzun da olsa ben bu videoyu bitirmeyeceğim. Ben olana kadar.
Ben, ama ben de olana kadar, ikimiz de olana kadar. Sen oldun, bitirmek yok.
Tamam tamam hadi.
Okey?
Tamam hadi. Yarım saat sürecek bu video ya. Hıf. Bir de bunu yüklemesi var.
Hızlandırırsın.
P P N'i kapatayım da. Beşiktaş'ım benim, biricik sevgilim, söyle senden başka biri kimsen var benim.
Kimim var benim? Seninle ağlarım. Seninle yok.
Mali geliyor. Adam yukarıda katliam işliyor.
Kalpli hav.
Yok hamburger. Seni burada aşağı ittirdim olsaydı bir aşağı ittirdim var ya.
Onu en çok benden bekle. Ama ben ihanetçi değilim.
Ben de değilim de yaparsın sen yine.
Arkadaşlar bu yüzden Ege'ye abone olmayın. Şerefsiz.
Şaka. Şaka de lan.
Ne şaka?
Şaka demezsen seni var ya öldürürüm.
Sen ölmedin mi? Sen uçmadın mı? Ege sen uçmadın mı? Ben seni uçtun sandım.
Ben yaşıyorum. Alta düştüm.
Bir de o yüzden sevindim ben bir de.
Mali ağzını sıçayım. Mali.
Heh.
Ben bir şekilde orada hayatta kaldım ama bir sonrakinde öleceğim gibi geliyor. San...
Sen kaldın içinde bir ben yandım.
Adam güneş atıyor.
Koç yeter.
Arkadaşlar bu reklam değil ama Medcezir dizisini izleyin, çok güzel. Yani güncel olmasa da eski en iyi aşk dizilerinden. Aha Mali gitti. Mali'yi şişlediler.
Reklam, reklam yapma o zaman, ben de turuncu siteye reklam yapayım.
Reklam değil oğlum, ben öneride bulunuyorum.
Arkadaşlar o zaman ben de öneride bulunuyorum. Lütfen ee, turuncu siteden Mia Khalifa'ya. Şaka.
Şaka yaptım arkadaşlar.
İzlemeyin öyle şeyler değil mi Mali?
Evet, izlemeyin arkadaşlar. Bu yüzden Ege ile ben her gün üç... Oh, neyse.
Üç yeter mi ya?
<laughs> Allah koyayım, soruyorsun. <laughs> Allah kimse.
<laughs> Üç yeter mi ya?
Aha.
Aa, sen oldun. Te
Cebrail. Bak bak Cebrail'e dönüşeceğim amına koyayım. Deprem yapacağım size.
ne ya sen ne bokum sonik bir şeysin ya.
O Cebrail değil ki. O Mikail değil miydi?
Azrail, Azrail. Arkadaşlar bu bu dindar bir çocuk da değil, buna abone olmayın.
O zaman
Ateist Mali. Şaka şaka arkadaşlar.
orul orul orul.
Marul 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 Mali.
Patates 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 Ege.
Mali ben en alttayım.
Sen en alttaysan en üsttekilerini çökertelim artık. Aşko. Aşkı toşko maşko koşko.
Mali şu anda yanlışlıkla öyle bir şey yaptım ki yastığı, koltuğunu, kolumuzu koyma yeri var ya, oranın tam üzerinde duruyor şimdi böyle yan yan yatmış.
Kim?
Ben ayağımla yaptım bir de bunu.
Aferin.
Hadi Mali ya. Oha.
Üsttekileri aşındırıyorum kanka. Üstteki o orul çocuğunu. Dur, aşındırma var şimdi.
Atom bombası at. İsrail'e füze atıyormuş gibi at. Arkadaşlar söyleyelim, biz Filistinciyiz.
Ya hak!
Biz Müslümanız elhamdülillah. Değil mi Ali?
Evet. Orul orul orospu çocuğu değiliz. Ha bu arada şey ateistleri demiyorum. Onların da din seçeneği var biliyoruz ama yani şerefsiz değiliz yani.
Herkesin seçeneği farklı.
Her dine saygı.
Evet, her dine saygımız var da.
Ege.
Ateist olmayın arkadaşlar. Al, al, tek bir din vardı, o da İslam'dır.
Diğerleri uydurma. Sana bitirtmeyeceğim sen. Orul orospu çocuğu.
on sekiz yaş üstü yap. Aha ben de oldum. Bu video biter burada.
Kanka direkt yirmi iki yap, en üstte atıyorum kanka. Sana söyleyeyim. yirmi iki ayarı en üst. Anam. Yavaş amına koyayım. Sik. Öldür demedik. Sik demedik. Ege amacı ne?
Do.
Ananı.
Dur ya, bu neden bu kadar yavaş gidiyor? Ha, yok üç yüz, üç yüz elliymiş, ben iki yüz elli sandım.
Bazı şeyler gözleri yaşlandırır. Her şeyi aşındırır. Bazıları kaşındırır. Kaşlar. Hani bu başka yaşlar da neler yaşarsa bilmez başka sağlar. Sağlar daha nelerden fazla bir kez on kez daha zincir bu taş açmam daha ya neler çok da başka bir on zincir vursan saçmam. Kanka hadi.
Bekliyorum, bir şey seçiyorum.
Bir şey seçiyor sanki direkt beni vuracak. Hadi!
<laughs> Burada mı?
Sana ben bir şey diyeyim mi? Bak, kanka hani videoyu çektin ya. Şimdi kanka e, burayı kes. E, burayı editlersin yine edite koyup. Burayı kesersin kanka, burayı shorts olarak paylaşırsın. Sanki beni öldüreceksin dediğim anda beni öldürme. <laughs>
Onu ben nasıl yaptım lan? Aha birisini daha vuracaktım.
Oğlum, oğlum Sweet Fox yeni video atmış lan.
Bana ne oğlum?
Tanımıyor musun sen?
Ta- tanımıyorum tanımıyorum. Tanımıyorum oğlum, sus lan.
Dese inanmayın.
İnanın arkadaşlar, asıl bu şeyci. otuz ikinci.
Eksi bir. Siktir git. Sen nesin amına koyayım? Mutasyon sineği misin amına koyayım?
Arkadaşlar görüyorsunuz, Mali çok terbiyesiz.
Ya siktir orası.
Görüyorsunuz.
Arkadaşlar Ege geçen yıl sövüş gruplarındaydı. Hatta şu an e, bir tane porno sunucusunda.
Ne diyor oğlum?
Adminlik yap.
Arkadaşlar Ege yüz kırk beş kilo, haberiniz olsun.
Yalan, yetmiş kilo.
Discord'da. Bir anda zincir vursan saçma. Yok yok da farklı fazlaysa o da neler va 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 neler güzel.
Al kardeşim. Oğlum tam öldürdüm, kule kazandı ya. Tam vurduğum anda. Keseceğim.
Arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla tarz gelmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Benim kanalımı Ege açıklama.
Hadi bay bay.